Herkese merhaba arkadaşlar. 2020 Rehberlik ve Özel Eğitim sorularıyla şimdi karşınızdayım. Eğitim Bilimleri testinin 70. sorusuyla başlıyoruz ve öncelikle sizden ricam lütfen kanala abone olmayanlar abone olsun ve lütfen kanalı paylaşalım. Daha çok kişiye ulaşalım. Çünkü bu bizim motivasyonumuzu arttırıyor ve böylelikle daha fazla içerik ve size faydalı olabilecek daha yeni projeler üretme konusunda bizi daha da teşvik ediyor. Evet, şimdi abone olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. 70. sorumuzla başlıyoruz. 70. sorumuz bize yaptığı bu bilgilendirmenin en önemli amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu tarz bir soruyu okuduğumuzda öncelikle hem bilgi sorusu hem de hafif bir yorum sorusudur. Zaten rehberlik dersinin genel tarzı budur arkadaşlar. Nevin Hanım psikolojik danışma ve rehberlik servisi olmayan bir okula okulun ilk psikolojik danışmanı olarak atanmıştır. Nevin Hanım okulda yaptığı ilk iş önce psikolojik danışmanla birlikte çalışmamış olan öğretmenleri rehberliğin temel felsefesi ilkesi kavrar. Yani burada şunu söylüyor. Diyor ki öncelikle müşavirlik yapmış. Zaten buradan şu bilginizi pekiştirin arkadaşlar. Bir PDRC okula ilk atandığında ilk yapması gereken müşavirliktir. Peki ne için yapıyoruz biz bunu? Hemen şunu bileceksiniz. Rehberlikte müşavirliğin amacı nedir arkadaşlar? Ortak anlayış ve aynı zamanda işbirliği. Şimdi sorumuzu okuyalım. Ortak bir rehberlik anlayışı oluşturmak. Oryantasyon sürecini geçelim. İlişkileri güçlendirmek belki düşünülebilir ama asıl bizim teknik bilgimiz istiyor. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. Rehberlik programı tanıtmak henüz daha bir program hazırlamamış. İzleme değerlendirme olması için de bir rehberlik hizmetinin yapılması lazım. O yüzden cevabımız Adana seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Peki gelelim şimdi 71. sorumuza. 71. sorumuzda bu sefer bize rehberlikle ilgili arkadaşlar hemen yorumlayacak olursak hangisinin eksikliğinden kaynaklanmaktadır diyor. Yani yapılan bir rehberlik hizmetinin hangisinin eksikliği? İzleme değerlendirme nedir arkadaşlar? Yapılan bir rehberlik hizmeti öğrenciye bunun sonucunda öğrencinin nasıl çıktığını görmek için yapmış olduğumuz dönüt alma çalışmalardır. İzleme değerlendirme. Bireyi tanıma, bireyin kendini tanıması için yaptığımız bireyi tanıma sunulan hizmet. Bilgi toplama yayma, bilgiye ulaşmasını sağlama, müşavirlik, öğretmen, yönetim ve aile arasında işbirliği ve ortak anlayış sağlama, oryantasyon, okulu tanıtma. Peki bu çocuğa bunlardan hangisi yapılmamış? İlkokula yeni başlayan Can 2 gündür okula gittikten sonra ağlayarak annesine artık okula gitmek istemediğini söyler. Bunu da nedenini soran anne sonunda Can'ın okulda tuvalet ihtiyacını kaçacağı yeri bilmediğini, 2 gündür bu yüzden okulda çok zorlandığını öğrenir. Yani nerede kaçacağını ve nerede sıçrayacağını çocuğun iyi bilmesi lazım. Oryantasyon bunun için çok önemli bir hizmet. O yüzden Edirne seçeneği diyoruz arkadaşlar.
Evet, gelelim 72. sorumuza. 72. sorumuz bu sefer diyor ki gelişimsel rehberlik. Yani bakın dikkat edin, KGRP ile ilgili her yıl bir soru gelmiş arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. KGRP hazırlanırken hangisi kurallar arasında değildir tarzında bir soru gelmiş. Ve A seçeneğini okuduğumuzda arkadaşlar 72. soruda öğrencilerin gelişim görevlerine uygun yeteneklerinin muhakkak belirlenecek. Çünkü gelişimsel bir programdır. Kazanılması istenen davranışlar gözlemlenebilir şekilde tanımlanmalıdır. Biraz PG sorusu, yani biraz program geliştirmeyle de çözebilirsiniz. Rehberlik hizmetlerine ihtiyacı olmayan öğrencilerin program dışında tutulması bu rehberliğin bütünlük, yani herkesi kapsayıcı özelliğine aykırıdır. O yüzden kolay bir soru olmuş. Cevabımız Ceyhan. Geliyoruz arkadaşlar. Öğretmenin konu anlatımındaki bu yolu tercih etmesinin öncelikli nedeni öğrencilerin hangi özelliğini dikkate almasının bir sonucudur. Yani öğretmen niye böyle ders anlatmış diyor 73. sorumuzda. Bakalım. Bir öğretmen ilkokul öğrencilerine soyut bir kavram olan kesirleri anlatırken sınıfta bir elma getirmiş ve bu elmayı ikiye bölerek yarım, dörde bölerek çeyrek kavramları ne işlemiştir? Hangisini dikkate almasının sonucudur? Şimdi çocukların işte ne bileyim görsel yetenek, işitsel yetenek falan bir şey söylemiş. Bilgi düzeyleri değil. Öğrenme stilleri olsa zaten yetenek alanları da cevap olur. İlgi alanları da değil. Tamamen çocukların soyut, somut işlemler döneminde olmasıyla alakalı bir soru. Biraz rehberlikten ziyade öğretimsel bir soru olmuş. Rehberlikte çok kapsam geçenin dışında olduğunu düşündüğüm sorulardan bir tanesi. Gelelim 74. sorumuza. Hangisi eğitsel rehberlik kapsamındadır? Eğitsel rehberliğin anahtar kelimesi ne arkadaşlar? Öğrenmeyi öğrenme ya da diğer adıyla arkadaşlar bir diğer anahtar kelimemiz ne? Akademik gelişim. Artık benim sorularımı çözdüyseniz bu anahtar kelimeleri zaten siz de biliyorsunuzdur. Aşinaysanız soru çözümü. 74. sorumuzda hangisi eğitsel rehberlik? Öğrenme stilleri, evet, akademik gelişim, öğrenme, öğrenme vardır arkadaşlar. O yüzden bir olan seçenekleri alacağız. Buradan hop gitti. Dördüncü seçeneği eleyebiliriz. Kendi değerlerini keşfetmesine yardımcı olma. Evet, kişisel rehberlik. O yüzden doğru elemişiz. Çok boyutlu düşünme becerisi. Evet, bizim için eğitsel. Motivasyon arttırıcı. Bu da eğitsel olur arkadaşlar. Bakın hemen anahtar kelimelerimizi yanına yazınca çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz. 75. sorumuz mesleki rehberlik sorusu. Her yıl gelen sorularımızdan bir tanesi ve sorularımızda eğer hocam ben bunu neye göre yapacağım? Hocam geri dönülmez bir süreç, geri dönülmez bir süreç, bir uzlaşma ve dönemlerden bahsediliyorsa bizim için nedir? Ginsberg olabilir. Meslek özellikleriyle kişilik özelliklerini eşleştirip meslek kazandırıyorsak Parson olabilir. Öğrencilerin kişilik özellikleri, tipleri dikkate alınıyorsa Hollanda'nın tipoloji kuramı.
Benlik, ben kimim, kişi kendini nasıl algılıyor ve hayat boyu devam eden dönemlerden oluşuyorsa süper ya da sapır. Aile ve ihtiyaçtan bahsediliyorsa arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Bunu işaretliyoruz. Bakalım hangisini işaretlemiş? Okul psikolojik danışmanı Kerem Bey bir mesleğin getirdiği nitelikleri bireyin sahip olduğu nitelikler arasında ne kadar benzer olursa, mesleğin özellikleriyle kişinin özellikleri ne kadar benzer olursa başarısında o kadar artacağına inanmaktadır. Okulda gerçekleştiği mesleki rehberlik hizmetlerinde bu uygulamaya göre hareket etmiş. Bakın hemen biliyorsak seninle genel anlamda görüyorsunuz arkadaşlar. Çok net bir şekilde cevaplamış oluyoruz. O yüzden bilgilerinizi hızlı hızlı böyle pekiştiriyorsunuz. Notlarınızı alıyorsunuz ufak ufak. Sınavda da bu dediklerimi dikkate alarak net bir şekilde cevaplayabilirsiniz. Cevabımız o yüzden 75. soruda Bursa. Gelelim 76. soruya. Aşağıdakilerden hangisi ortaöğretim döneminde yapılması gereken, bakın ne diyor? Ortaöğretim döneminde yapılması gereken mesleki rehberlik çalışmalarının en önemli amaçlarından bir tanesidir. Şimdi öncelikle ortaöğretim olarak ifade edildiğinde arkadaşlar ilk öğretimle yüksek öğretim arasında kalan, yani biz lise düzeyi olarak düşünebiliriz. Peki lisede bizim bilmemiz gereken temel nokta nedir arkadaşlar? Bir kere bu çocuklar ne yapacak? Meslek seçecek. En önemli nokta ne? Meslek seçimi. O yüzden de meslek, kariyerle ilgili çalışmalar bu dönemde önemli amaçlar arasında yer alır. A seçeneğine baktığımızda tüm mesleklere karşı olumlu tutum geliştirmelerine yardımcı olmak bizim için arkadaşlar. Ya bakın bu evet bir meslekidir ama bu ta ilkokul değil mi? İlköğretim yani anaokulu kapsamında. Çalışma yaşam için gerekli tutumlar yine ilköğretim kapsamında. Kariyer planlama becerilerini, evet meslek seçimi deyince buna bir soru işareti. Her mesleğin toplumla ilgili bakın bu da ilk öğretimde. Meslek seçiminde cinsiyetle ilişkili kalıp yargılar yine ilk öğretimde. O yüzden Ceyhan seçeneği meslek seçimi, bakın unutmuyoruz burası seçimle ilgilidir ama ilk öğretim deseydi aşağıdaki seçenekler. Hatta ben size bir öneride bulunayım. Ben sizin yerinizde olsam A, B, D'yi hemen ilk öğretim diye yazarım. Çünkü ilerleyen yıllarda buna tarz sorular gelebilir. Gelelim. Yani öğrenmeniz için ÖSYM bilgisini dikkate almanız daha büyük avantaj. Başkasının bilgisini değil arkadaşlar. Gelelim 77. sorumuza. 77. sorumuz bize diyor ki hangisi gelişim dosyasında yer alan herkese açık olan birinci düzey değildir diyor. Yani şimdi biz ne yapıyoruz? Birinci düzey, ikinci düzey, 3 ve dördüncü düzey. Dördüncü en gizli değil mi? Burası en gizli, burası da en açık olan. Şimdi bakalım hangisi bilgilerden değildir? Yaş, cinsiyet, açık beden, boy, kilo. Şimdi bakın buradan şöyle düşünelim. Hemen yorumlayacak olursak bunlardan hangileri dışarıdan bakıldığında çok net bir şekilde belli olmaz. Akademik özgeçmiş. Bu bizim için arkadaşlar akademik özgeçmiş birinci düzeyde yer alamaz. Daha gizli bilgilerdir. Ama diğerleri zaten siz oraya yazmasanız da çocuğa bakarak dışarıdan belli olabileceği için bunlar bizim için nedir arkadaşlar? Birinci düzey bilgilerdir. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği. Gelelim 78. sorumuz arkadaşlar. 78. sorumuz birey tanıma hizmetleriyle ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Birey tanıma hizmetleri. Bireyi tanımadaki esas amaç bireyin kendini tanımasına yardımcı olmak. Bunu zaten ilk rehberlik dersine çalışan herkes biliyor. Bireyin tüm yönleriyle bütün olarak tanınması, farklı ölçme araçlarından elde edilen verilerin ayrı ayrı değerlendirilmesi değil de bütün olarak değerlendirilmesi sanki daha doğrudur. Yani sosyometriyi ayrı, kimdir bu ayrı değil. Yine de devam ediyorum. Tüm öğrencileri kapsayabilmeli, farklı gelişimsel ihtiyaçlarına cevap verebilmeli. Bu hizmetler kapsamında kullanılan birey tanıma teknikleri bizim için araçtır, amaç değildir. O yüzden 78. sorumuzun cevabı Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, gelelim diğer 79. sorumuz almamışız. Hemen 2 dakika alalım arkadaşlar. Hemen alıyorum. Evet, bir saniye arkadaşlar. Evet, yani şimdi genel anlamda hem burada yaparken hem de siz aynı zamanda soruların da genel olarak daha rehberlik sorularının diğer derslere göre yorum ve aynı zamanda bizim için biraz daha bilgi gerektirdiğini görmüş olmanız lazım. Hemen aldım arkadaşlar. Geldi sorumuz. Evet. Şuraya aldım. Devam edelim. Kaldığımız yerden kusura bakmayın ufak bir aksilik bilemedim. Evet, 79. sorumuz 2020 yılının 79. sorusuyla devam ediyoruz. Diyor ki bir sınıf öğretmeni, bakın kim yapıyor? Sınıf öğretmeni. Bu öğrenciye yapması gereken bir sonraki işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bakın bir sonraki işlem peki neymiş? Bir bakalım arkadaşlar. İlkokula yeni başlayan öğrencilerden birinin okul açılmasından bu yana 2 ay geçmesine rağmen sınıfa uyum sağlayamamış. Yani bir problem var çocuğun. Teneffüse çıkmak yerine tek başına kalıyor. Çocuk biraz böyle içe dönük bir çocuk. Öğrencilerin sınıf kapısında dolap kapaklarını açıp kapaklarından hoşlandığını, dersteki etkinliklere, teneffüslerde oynadıkları oyunlarla ilgilenmediğini göre bu öğretmen durumun değiştirmek için çeşitli çalışmalar yapsa da bakın ne yapmış? Bir kere önce tanılamış, olayın farkına varmış ve bir çaba sarf etmiş. Yani bir eylemde bulunmuş. Bu saatten sonra arkadaşlar hemen artık kişi uğraştığı halde olmuyorsa hemen uzmanımız PDR'cimizle bir görüşme yapmak en doğrusudur arkadaşlar. Bir kere bunu unutmayalım. Şimdi burada PDRC ile görüşme yapmamızdaki sebep de şu. Genel anlamda ilköğretim birinci sınıf çocuğu olduğu için de çocuğun akademik bir sorunun olduğunu düşünüp biraz özel eğitimsel hareket etmek gerektiğini düşünebiliriz. Şimdi şıkları okuyalım. Öğrencinin ailesiyle gelişimsel farklar hakkında görüşerek bu farkların azaltılması. Bakın çocukta bir problem var. Yani kapaklarla falan çok oynuyor diyor. Okul idaresine başvurarak değil PDRC'ye gitmek önce. Öğrenci için yaptığı çalışmaları sınıf arkadaşlarıyla paylaşarak bu konuda ondan değil. Bakın sınıf arkadaşlarıyla diyor böyle bir şey olmaz. O çocuk da henüz daha yani bu aşamaya gelmedik. Çünkü daha bir tanımlanması lazım çocuğun. Durumu açıklayarak psikolojik danışmanın hem öğrenci hem de ailesiyle görüşmesini, öğrenci rehberlik açma, bakın bu olabilir. E'ye bakalım.
Bireyselleşmiş eğitim programı ekine başvurup buraya başvuramaz çünkü henüz çocuk daha tanılanmadı. Yani tanılanması için öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Bir P dereceye yönlendirmemiz gerekiyor. Evet, 80. soruda bir gelişim sorusu arkadaşlar. Yani baktığınızda tutum ve davranışlardan hangisine örnektir? Bakalım. Özel gereksinim çocuğu olan ailelerin yetersizliğe karşı, yani bir özel eğitim sorusunun gelişim psikolojisiyle devam ettirilen kısmı arkadaşlar. Biraz özel eğitim ikinci sorusu olmuş. Özel eğitimle ilgili ikinci sorum. Normalde genelde bir soru gelirdi. Şimdi burada bakalım, yorumlayalım birlikte. Eren'in annesinin sergilediği tutum. Davranışlar geliş diyor ki yetersizliğe karşı gösterdiği tepkiler birbirinden farklı olabilir. Kimi aileler yaşadıkları olumsuz durumların etkisiyle çocuklarına karşı bazı tutum ve davranışlar geliştirebilir. Örneğin zihinsel engeli bulunan Emre'nin annesi hissettiği olumsuz duyguları dile getirmeyip oğlunu her fırsatta övmekte, özellikle diğer kişilerle birlikte oğluna bakın, dikkat edin, çocuğunun yönelik olumsuz özellikleri yerine tam tersini yaptığı için cevabımız nedir arkadaşlar? Karşı tepki oluşturma olarak düşünebiliriz. Regresyon gerileme arkadaşlar, daha önceki dönemlere gitme. O yüzden cevabımız Adana seçeneği. Evet, 2020 sorularıyla karşınızdaydık arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.